Ufukta uyanan güneşe, ayağında sevgiler taşıyan güvercine, siz değerli öğrencilerime ve söylenmiş söylenmemiş tüm merhabalara merhaba. Eğitim Tokat TV YouTube kanalına ve Türk Dili Edebiyatı dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ben edebiyat öğretmeniniz Hülya Şenkul. Bugünkü konumuzda dilin işlevlerini, dilin cümlede hangi görevlerde kullanıldığını hep birlikte işleyeceğiz. Dilin işlevlerine geçmeden öncelikle dilin tanımını bir hatırlatmak istiyorum size. Geçen dersimizde yapmıştık aslında. Dil, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan, kendisine özgü kuralları olan, bu kurallar çerçevesinde gelişen, temeli bilinmeyen zamanlarda atılmış, seslerden örülmüş bir anlaşma sistemidir. Yani özünde dil en etkili iletişim aracımızdır. Biz dili iletişim aracı olarak kullanırken de farklı görevler yükleyerek, farklı şekillere bürünerek kullanmış oluyoruz. Gelin şimdi bakalım dilin kaç tane işlevi var? Evet, biz dilin işlevlerini sıralayalım. Göndergesel işlevimiz, heyecan işlevimiz, alıcıyı harekete geçirme işlevimiz, kanalı kontrol işlevimiz, şiirsel işlevimiz ve dil ötesi işlevimiz. Biz bugün dersimizde dilin 6 tane işlevini, yani 6 tane görevini göreceğiz. Şimdi bunları tek tek anlatalım. Öncelikle göndergesel işlevle başlayalım. Göndergesel işlev dilin bilgi verme işlevidir. Amaç doğru, nesnel, gözlemlenebilir bilgi vermektir. Mecazlı kelimeler bu işlevde kullanılmaz. Daha çok kullanma kılavuzlarında, nesnel anlatılarda, bilimsel bildirilerde biz göndergesel işlevi kullanıyoruz. Gelin buna birer örnek verelim. Edebi metinler kurmacadır dediğimde ben bu cümlede ne yapıyorum? Edebi metinlerle ilgili size bir bilgi veriyorum. Dolayısıyla dili nasıl kullandım? Göndergesel işlevde kullandım. İkinci örneğimize bakalım. Turizm milletler arası kültürel tanışmayı sağlar dediğim zaman yine turizmle ilgili bilgi vermiş oluyorum. O zaman ne diyoruz? Göndergesel işlev bize bilgi veren işlevdir. Yani biz cümleyi okuduğumuzda, baktığımızda eğer orada bize bir öğretme amacı varsa, bir konuda bilgi veriyorsa diyeceğiz ki dil burada göndergesel işlevde kullanılmıştır.
Evet, dilin ikinci işlevi neydi? Heyecan işlevi. Biz buna heyecana bağlı işlev de diyoruz. Öznel ifadelerle kurulan bu anlatımda anlatıcının duygu ve düşünceleri ifade edilir. Gönderici kendi duygu ve düşüncelerini, sevinçlerini, üzüntülerini, kederlerini, heyecanlarını anlatır. Ve bunu hangi metinlerde kullanırız? Mektup, şiir, eleştiri, deneme, makale, yani tüm yazı türlerinde, heyecan duygu ifade eden tüm yazı türlerinde biz heyecana bağlı işlevi kullanabiliriz. Gelin buna da örnek verelim. Bakıyoruz örneğimize. Eyvah, çantamı kaybettim. Bakın burada bir heyecan var. Zaten ben eyvah derken bile bu heyecanı vurgulamış oluyorum. Diğer örneğimize bakalım. Aa, bardak kırıldı. Burada bir şaşırma, heyecan yanında bir şaşırma var. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Biz bir cümleye baktığımızda eğer içerisinde ünlem kelimesi varsa, cümlenin sonunda ünlem işareti varsa biz burada diyoruz ki dil burada heyecana bağlı işlevi ile kullanılmıştır. Bu da küçük bir tüyo, unutmuyoruz. Cümlede ünlem kelimemiz varsa, ünlem işareti kullanılmışsa burada heyecana bağlı işlev kullanılmıştır diyoruz. Evet, dilin üçüncü işlevi alıcıyı harekete geçirme işlevidir. Bu işlev adından da anlaşıldığı üzere ne yapar? Alıcıda bir hareketlilik oluşturmaya çalışır. Amaç alıcıda bir tepki ve davranış değişikliği oluşturmaktır. Bakalım örneğimize. Evet, ne diyor? Kapıyı kapat. Ben ne yapıyorum burada? Karşı tarafa emir kipi kullanarak diyorum ki kapıyı kapat. Alıcıyı ne yapıyorum? Harekete geçirmiş oluyorum. Ve ikinci örneğimize bakıyoruz. Dışarı çık. Ne yapıyorum yine? Dışarı çık derken alıcıyı harekete geçirmiş oluyorum. Alıcıyı harekete geçirme işlevi özellikle siyasi söylemlerde, el ilanlarında, reklamlarda daha çok kullanılır. Bu işlevi nasıl ayıracağız ya da nereden anlayacağız cümlede alıcıyı harekete geçirme işlevinin kullanıldığını? Ne yapıyoruz? Cümleye bakıyoruz. Eğer cümlede emir, rica, istek varsa diyoruz ki bu cümlede alıcıyı harekete geçirme işlevi kullanılmıştır. Yani genellikle istek cümleleri, emir kipiyle yapılan cümleler alıcıyı harekete geçirme işlevinde kullanılır. Dilin işlevlerinden dördüncüsü ise kanalı kontrol işlevidir. İletişim kanalını denetlemek, mesajın karşı tarafa doğru ulaşıp ulaşmadığını, aktarılıp aktarılmadığını görmek, kontrol etmek amacıyla biz ne yaparız? Kanalı kontrol işlevini kullanırız.
Bakalım örneğimize. Ne diyor örneğimizde? Sesimi duyuyor musunuz? Evet, ne yapıyorum? Kontrol ediyorum. Sesimin gelip gelmediğini, duyulup duyulmadığını kontrol ediyorum. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Kanalı kontrol işlevi özellikle soru cümlelerinde kullanılır. Yani ben soru cümlesi gördüğüm zaman diyeceğim ki burada dil kanalı kontrol işleviyle kullanılmıştır. Bunlar küçük noktalardır. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman dilin işlevlerini çok rahat birbirinden ayırabiliriz ve karıştırmazsınız arkadaşlar. Evet, mesela öğretmenin öğrencisine, öğrencilerine diyelim, ödevlerinizi yaptınız mı diye sorması da bir kanalı kontroldür. Veya kitaplarınızı okudunuz mu diye sorması da yine bir kanalı kontroldür. Evet, dilin işlevlerinden bir diğeri ise şiirsel işlevdir. Şiirsel işlevde bir anlam ifade etmekten çok karşı tarafa estetik bir zevk oluşturmak hedeflenir. Amacımız karşı tarafa hissettirmektir. Yani ona estetik açıdan büyük bir zevk oluşturmaya çalışmaktır. Dolayısıyla sanatsallık olduğuna göre ne vardır? Mecazlı bir anlatım vardır. Şiirsel yani sanatsal işlevde mecazlı kelimeler yoğunlukla kullanılır. Örneğimize bakalım. Evet, bir şiir görüyoruz. Orhan Veli'nin Anlatamıyorum şiiri. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum. Bakınız bu şiirde baktığınız zaman şiirin sanatsal işlevde, sanatsal anlamda kullanıldığını görüyorsunuz. Yani o zaman şunu söyleyebiliriz. Dilin şiirsel işlevi ya da diğer adıyla sanatsal işlevi şiirlerde kullanılan işlevdir. Biz bir şiir metni gördüğümüz zaman hemen diyeceğiz ki şair burada dili sanatsal işleviyle yani şiirsel işleviyle kullanmıştır. Gelelim dilin işlevlerinden sonuncusuna. Dil ötesi işlev. Dil ötesi işlev, iletişim sırasında aktarılan mesajın dille ilgili bilgi vermesidir. Yani bizim cümlemiz dille ilgili, dil bilgisi terimleriyle ilgili bize bilgiler veriyorsa o zaman diyeceğiz ki burada dil ötesi işlev kullanılmıştır. Bu dil işlevinde dili anlamak, dili incelemek ve dil kurallarını aktarmak amacı vardır. Gelin bunu örneklerle pekiştirelim. Türkçe'de sözcük kökleri ikiye ayrılır. İsim ve fiil kökleri. Bakınız burada ne yapıyorum? Türkçedeki bir durumla ilgili size bilgi veriyorum. Diyorum ki Türkçe'de kökler ikiye ayrılıyor. İsim kökleri ve fiil kökleri. O zaman ben dili ne yaptım burada? Dil ötesi işlevde kullandım.
İkinci örneğimize bakalım. İsmin yerini tutan kelimelere ne denir? Zamir denir. Bakın burada da yine bir dil bilgisi terimi olan zamirin tanımını veriyorum size. Evet, dil ötesi işlev dediğimiz zaman biz ne yapıyoruz? Eğer cümlede dil bilgisi terimleri tanımlanıyorsa, Türkçe sözcüklerle ilgili bilgiler veriliyorsa, dil bilgisi kurallarıyla ilgili bilgiler veriliyorsa diyorum ki burada dil ötesi işlev kullanılmıştır. Bakın dili anlattığımız duygularımıza göre şekillendirerek farklı kalıplara sokarak yeniden kullandık. Yani heyecanlandık, heyecana bağlı işlev dedik. Bilgi verdik, göndergesel işlev dedik. Şiir yaptık, şiirsel işlev dedik. Dil bilgisi bilgilerini verdik, dil ötesi işlev dedik. Gönderimizin karşıya gidip gitmediğine bakmak için kanalı kontrol işlevi dedik. Emir verdik, ricada bulunduk, istekte bulunduk, alıcıyı harekete geçirme işlevi dedik. Evet, demek ki dili farklı şekillerde, farklı işlevlerde kullanabiliyoruz. Bugünkü dersimizde buraya kadar anlattıklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak, biz bugün dilin 6 tane işlevini gördük. Bunları birbirinden nasıl ayırt edeceğimizi öğrendik. Ne yapıyoruz? Yaptığımız sorularda, okuduğumuz metinlerde, cümlelerde bize dilin işlevi sorulduğu zaman hemen küçük noktalarına bakarak birbirinden ayırmaya çalışıyoruz. İnsanda güzel olan yüzdür, yüzde güzel olan gözdür. Ama insanı insan yapan asıl şey ağızdan çıkan sözdür. Sözünüzü doğru ve yerinde kullanabilmeniz dileğiyle bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.